Sana, zamanında çocuğunu istemeyen sana teslim ettim evladımı. Nasıl böyle çaresiz kaldım ben? Gözünü ondan ayırma. Duymaktan çok korkar. Uykuya dalana kadar birinin yanında olmasını ister.
Merhaba arkadaşlar, Esaret dizisine hoş geldiniz. Dizisinde, Hira Orhun'u ne kadar reddetse de Orhun'un ısrarla yanında oluşunu göz ardı etmeyecek, bu hastalığında ona gösterdiği şefkatle yumuşamaya başlayacak ve ikilinin yavaş yavaş samimiyeti oluşacak. Yekta şimdilik ortaya çıkmayacak, ama tam Orhun ve Hira bazen engelleri aştığı anda ortaya çıkacak ve Orhun'a bela olacak. Sahra'yı kendi kızı gibi gördüğü için asla Orkun'un gerçeği öğrenmemesi için elinden geleni yapacak, Hira'yı da tehdit edecek, ama ne yaparsa yapsın Orhun gerçekleri öğrenecek ve kızını öğrenince de annesine büyük bedeller ödetecek. Abone olmayı unutmayınız.